Bugün Antalya'mızın değerine değer katan ikinci Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivalimize öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kentimize gastronomi alanında hak ettiği değeri kazandırmak için geçen yıl Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali'nin ilkini gerçekleştirmiştik. Bir gastronomi şehri olabilmenin ne kadar zor olduğunu, alışkanlıkların oluşmasının ve iyi gıdanın ne kadar önemli olduğunu her birimiz çok iyi biliyoruz. Adeta bir hediye olan coğrafyamızda yarının sağlıklı nesilleri için ekip arkadaşlarımızla hep birlikte çalışıyoruz. Mutfağımızın adını dünya arenasına altın harflerle yazdırma hedefimizde büyük katkısı olan Uluslararası Gastronomi Festivali'ne ev sahipliği yapmaktan gurur duyuyoruz. Üç gün sürecek olan festivalimizde hep birlikte özlediğimiz sofraları paylaşacağız. Gönlünüzce sohbetler edeceğiniz, dostluklar kuracağınız, damağınızda unutmayacağınız tatlar bırakacak keyifli bir festival diliyorum.
İkinci Antalya Gastronomi Fuarı'nın Antalya'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Antalya'nın Türk kültürünün en rafine ve en somut olarak ortaya çıktığı unsur olan mutfağıyla belki Antalya bu işin amiral gemisi olması gerekiyordu ve o boşluğu Büyükşehir Belediye Başkanımız kıymetli Sayın Muhittin Böcek iki yıl önce doldurmuş ve bu çok değerli, çok güzel festivali Antalya'ya kazandırmış. Kendisine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Antalya gelmiş olduğu noktada artık ürün ve pazar çeşitliliğini yaratması noktasında, bunu geliştirme noktasında da gastronomi en önemli unsurların başında geliyor. Antalya'nın bu yolculukta olmaması mümkün değil. Çünkü Antalya dünyada kendini kanıtlamış bir turistik destinasyon. Dünyada artan rekabette bizim farklı unsurlarla da ön plana çıkmamız için bu tür turizm çeşitlerini ön plana çıkarmamız son derece önemli. Bu festivalin düzenlenmesinde emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibi olmak üzere özellikle teşekkür ediyoruz.
Bu yıl ikincisini yapmakta olduğumuz gastronomi festivali aslında çok çok önemli. Antalya'mız bugüne kadar deniz güneşle pazarlanıyordu. Antalya'ya yemekleriyle, gastronomi kültürüyle de ilk tohumu attık. Sayın Muhittin Böcek Başkanımla birlikte. Bu yıl ikincisini yapıyoruz ve yavaş yavaş bu e, geçen yıl ektiğimiz tohumu sulamaya başladık.
Bu ikincisi, biz birincisine de gelmiştik. Bugün de buradayız. İnşallah her daim sizinle birlikte olacağız. Biz iki bin on yedi yılında gastronomi şehri olduk. Ama Antalya'da bunu hak eden şehirlerden bir tanesi. Her şey var. Bu her şeyi aynı sepete koyup iyi sunmak lazım. İnşallah e, bunu yapacak potansiyelde e, Antalya. Sayın Başkanımız da ekibiyle birlikte bu işin hakkını veriyor. Biz de bu güzelliğin yanında bir nebze olsun destek vermeye geldik.
Gayet keyifli bir açılış yaptık. Bu sene ikincisi yine beraberiz. Umarım daha nice seneler daha da büyüyerek, gelişerek, Antalya'ya bir katma değer ilave ederek gelişen bir organizasyon olur.
Antalya için çalışıyoruz.